Tarihin unutulmuş adımlarına birlikte yürüyelim.
Roma'nın sabahı yavaşça açılırken sokaklarda dünün ağırlığından başka bir ton vardı. Daha derin, daha karanlık, daha merak uyandırıcı. İlk üç günde şehrin nefesini hissetmiş, hamamların sıcaklığını, forumun titreşen uğultusunu ve bir lejyonerin adımlarındaki düzeni öğrenmiştin. Ama Roma'nın seni neden uyandırdığı hala cevapsızdı. Bugün bunu değiştiren ilk işaret, Lejyoner Marcus'un seni şehrin dışındaki eski bir yapıya götürmesiyle başladı. Sessiz bir sabah yolculuğuydu. Rüzgar zeytin ağaçlarının arasından geçiyor. Toprağın kokusu her adımda yoğunlaşıyordu. Marcus her zamanki gibi çok konuşmuyordu ama sessizliği bile Roma kadar ağırdı. "Burası," dedi sonunda bir tepenin ardında beliren uzun taş duvarları işaret ederek. "Gladyatör okullarının dışı. İçeri girmemiz gerekmiyor. Sadece görmen yeter." Duvarların arkasından gelen metal çarpışmaları, bağırışlar, düşen kumun sesi, hepsi birleşince insanın içini ürperten bir müzik oluşturuyordu. Bir an için korktun, bu dünyanın vahşetiyle yüzleşmek istememiştin. Ama Marcus başını iki yana sallayıp hafifçe gülümsedi. "Roma seni dövüşmen için çağırmadı ama Roma'daki herkes bir mücadele verir. Seninki bambaşka olacak." Onu dinlerken duvarın üzerinden bir gölge geçti. Genç bir gladyatör, eğitim alanında düşmüş bir silahı yerden alıp tekrar saldırıya geçti. Hareketlerindeki hız ve kararlılık nefesini kesti. Bu insanlar sadece hayatta kalmak için değil, gösterinin bir parçası olmak için yaşıyor gibiydi. Marcus sessizce ekledi. "Burada herkes bir şey öğretir. Güç, Roma'nın sadece küçük bir yüzüdür." Gözlerin gladyatör sahasından uzaklaşırken, sokakların daha sakin olduğu bir bölgeye doğru yürüdünüz. Şehir bu yöne gelindikçe daha ağırbaşlı görünmeye başlamıştı. Sütunların gölgeleri uzuyor, yollar daralıyor, fener ışıkları daha erken yanıyordu. Bu, Roma'nın geceye hazırlandığı andı ama henüz güneş batmamıştı. Marcus seni kapısı açık bir yapıya doğru yönlendirdi. İçeriden sıcak bir buhar, hafifçe tütsü kokusu ve insanların fısıltıları geliyordu. Tekrar mı hamam diye düşündün ama Marcus başını salladı. "Roma'da aynı yere iki kez girersen asla aynı şeyi görmezsin." Bu kez hamam çok farklı görünüyordu. Dünkü kalabalık yoktu. Sadece birkaç kişi dizlerinin üzerinde oturmuş, tavanın yuvarlak açıklığından içeri giren ışığa bakıyordu. Buhar ağır değildi. Daha hafif, daha kokulu ve neredeyse kutsal bir havayla birleşmişti. Mermer önceki gün olduğundan daha sıcak değil, daha yumuşak hissettiriyordu. Bir adam yavaşça yaklaşarak eline küçük bir kil kap verdi. "Bitki özü," dedi. "Zihni açar, göğsü hafifletir."
Burnuna gelen koku ferahlatıcıydı. Nane, adaçayı ve tatlı bir çiçek kokusu. Sanki hem nefes almanı kolaylaştırıyor, hem ruhunu temizliyordu. Roma'nın bu kadar güçlü bir sessizlik yaratabilmesi seni şaşırtmıştı. Bedenin ve zihnin bir araya geldiğinde Roma'nın neden seni seçtiğini anlamaya daha yakın olursun, dedi Marcus. O an anlamadığın bir şey vardı. Roma seni gerçekten bir amaç için mi seçmişti? Hamamın dışına çıktığınızda gün ışığı artık turuncudan mora dönüyordu. Sokak lambaları teker teker yanıyor. Hava serinlemeye başlıyordu. Marcus yürürken bir şey fark etti. Durdu ve başıyla şehrin kuzeyini işaret etti. Bu gece sana Roma'nın gecesi yetmez, dedi. Roma'nın ruhu Tiber'in üzerinden görülür. Karanlık çöktüğünde nehir kıyısına geldiniz. Şehir gürültüsü geride kalmış, geriye sadece suyun ağır, derin sesi kalmıştı. Bir kayıkçı elinde küçük bir yağ lambasıyla sizi bekliyordu. "Bin," dedi Marcus. "Bugün Roma sana konuşacak." Kayığa oturduğun anda şehrin silüeti su üzerinde titredi. Sütunlar, tapınaklar, evlerin gölgeleri. Hepsi geceyle birleşip başka bir dünyaya dönüşmüştü. Kayık ilerledikçe Roma'nın fenerleri suya düşüyor, altın çizgiler halinde dalgalarla birlikte kırılıyordu. "Gündüz Roma gücünü gösterir," dedi Marcus gözlerini karanlıkta sabitleyerek. "Ama gece Roma gerçeğini gösterir." Rüzgar hafifçe esti. Uzaktan bir flüt sesi duyuldu. Belki bir kutlamadan, belki bir tüccarın evinden, belki de sadece şehrin kendi nefesinden doğan bir melodi. O an içini bir şey kapladı. Korku değildi, hayranlık da değildi, bir çağrıydı. Roma'nın seni uyandırması bir tesadüf olamazdı. Bu serüvende bir rolün vardı. Ama ne olduğunu henüz bilmiyordun. Kayık suyun üzerinde ağır ağır ilerlerken Marcus son kez konuştu. "Yarın Roma sana kaderini işaret edecek. Hazır ol. Çünkü herkes Roma'ya gelir. Ama çok azı Roma tarafından çağrılır." Sözleri suyun üzerinde kaybolurken şehrin ışıkları uzaklaştı ve gece seni sessizce içine aldı. Her adımın, her nefesin, her anın artık tarihin kalbinde atıyordu. Roma seni bekliyordu ve sen artık geri dönemezdin. Kayık kıyıya yanaştığında suyun ağır sesi hafifçe kesildi. Yerini gecenin sessizliği aldı. Roma'nın üstüne çöken bu sessizlik bir şehrin değil, bir medeniyetin uykuya geçişiydi sanki. Fenerlerin titrek ışığı taş duvarlara vuruyor. Birkaç adım ötedeki sokaklarda yalnızca nöbetçilerin ağır zırh sesleri duyuluyordu. Marcus, kayıktan inerken sana dönüp başıyla hafifçe işaret etti. "Bu gece burada bitmeyecek," dedi.
Roma karanlıkta başka bir yüzünü gösterir. Onu takip ederek dar bir yola girdiniz. Yokuşu tırmanırken hava daha serin, sokaklar daha sessizleşiyordu. Birkaç evin penceresinden sarı bir ışık süzülüyor, içeriden insanların düşük tonda konuşmaları duyuluyordu. Fakat çoğu kapı kapalıydı. Gece, sıradan Romalılar için dinlenme zamanıyken, senin için bir çağrının başlangıcıydı. Marcus adımlarını yavaşlattı. Şu tepede dedi. Roma'nın en eski yapılarından biri var. Tapınak değil, saray değil. Daha farklı bir şey. Sesi alçalmıştı, sanki bir sır veriyormuş gibi. Tepenin zirvesine ulaştığınızda önünüzde geniş bir taş platform belirdi. Mermer basamakların ortasında dev bir sütun yükseliyordu. Sütunun üzerinde zamanın aşındırdığı bir yazı vardı ama hala okunabiliyordu. Especure, Roma halkının kutsal mührü. Burası, dedi Marcus, Roma'nın kararlarının yazılmaya başlandığı yerlerden biri. Buraya yalnızca şehre hizmet edeceklerine inananlar çıkar. Sesinde tuhaf bir ton vardı. Seni hazırlıyormuş gibi. Etraf sessizdi, rüzgar bile buraya saygıyla yaklaşır gibi esiyordu. Marcus yavaşça devam etti. Roma'ya geldiğinden beri izliyorum seni. Korktun, merak ettin. Ama her adımda daha da derinleştin. Roma seni rastgele uyandırmaz. Bir sebebi vardır. Sözleri içinden bir yerleri titretmişti. Peki neden ben diye soracaktın. Ama Marcus başını iki yana sallayıp sözünü kesti. Bunu ben söyleyemem. Ama Roma'nın yaşlıları söyleyebilir. Seni tapınağa götüreceğim. Orada insanlar değil, zaman konuşur. Tepeden aşağı inerken yollar gittikçe genişlemeye başladı. Tapınakların gölgeleri gecenin içinde dev birer heykel gibi duruyordu. Fener ışıkları sütunların üzerinden aşağı süzülüyor, mermer yüzeyde altın bir iz bırakıyordu. Şehrin gürültüsü tamamen yok olmuştu. Roma'nın kalbi atmayı bırakmış gibi hissediliyordu. Oysa biliyordun, bu sessizlik sadece bir bekleyişti. Tapınağa ulaştığınızda kapıda bir rahip sizi karşıladı. Yüzü kırışıklıklarla doluydu. Ancak gözleri berrak ve uyanıktı. Seni süzdü, bakışı ne yargılayan ne de yabancılayan bir bakıştı. Bu kişi, çağrılan mı diye sordu Marcus'a. Marcus tereddüt etmeden başını eğdi. Evet. Rahip elindeki lambayı kaldırdı. Roma'ya yabancı gelenler çoktur ama Roma tarafından uyandırılan çok azdır. İçeri gir. Kapıdan içeri geçtiğinde tapınak senden nefes aldı sanki. Yüksek tavanın ortasında açık bir bölme vardı. Gökyüzünün karanlığı içeri süzülüyor. Yıldızların ışığı duvar mozaiklerinde ince çizgiler halinde parlıyordu. Ortada geniş, yuvarlak bir taş masa ve onun üzerine oyulmuş eski Roma işaretleri vardı. Her bir çizgi, her bir oyuk Roma'nın bilge elleri tarafından yapılmış gibiydi. Rahip masanın etrafında yavaşça yürüdü. Roma'nın geleceğini bilen yoktur dedi. Ama Roma kiminle yürüyebileceğini bilir.
Taş masaya elini koymanı işaret etti. Çekindin ama elin masaya dokunduğu anda beklenmedik bir sıcaklık hissettin. Soğuk mermer değil, canlı bir yüzeye dokunmuş gibiydin. Rahip fısıldar gibi konuştu. Roma seni yük taşımaya çağırmıyor. Roma'ya bir şey eklemen için çağırıyor. Yolunu henüz bilmiyorsun ama Roma'nın gücü bilgide değil, insanın içinde taşıdığı ateştedir. Sözleri tapınakta yankılandı. Marcus ilk kez yere bakmadan sana baktı. Yarın dedi, Roma'nın insanlarını tanıyacaksın. Zanaatkarları, çiftçileri, öğretmenleri. Roma'yı onlar kurdu. Kaderin onların arasında şekillenecek. Tapınaktan çıktığınızda gökyüzü artık neredeyse tamamen kararmıştı. Fakat şehirde yeni bir ışık doğmuş gibiydi. Bu ışık lambalardan değil, senden geliyordu. Bir amaç kıpırdamıştı. Henüz adını bilmesen de varlığını hissediyordun. Yolculuğunun bu noktadan sonra sıradan olmayacağını çok iyi biliyordun. Roma seni seçmişti. Ve şimdi Roma senden bir şey bekliyordu. Tapınaktan çıkıp taş merdivenleri inerken Roma'nın gecesi gündüzden çok daha ağır gelmeye başlamıştı. O karanlığın içinde şehrin duvarları bile başka bir çağdan seslerle fısıldıyor gibiydi. Marcus yavaşça yürürken sana dönmeden konuştu. Şu gördüğün sokak dedi sol tarafa işaret ederek, Roma kurulmadan binlerce yıl önce bile insanların yürüdüğü yoldu. Roma efsaneye göre Romulus tarafından M Ö yedi yüz elli üçte kuruldu ama gerçek bundan çok daha eski. Yolun üzerindeki taşlar ay ışığında hafifçe parlıyordu. Bu taşların altında Latin kabilelerin, Sabinlerin, Etrüsklerin ayak izleri var. Roma onların birleşiminden doğdu. Bu yüzden Roma asla tek bir halkın değil, bir fikrin ürünüdür. Bu söz seni derinden etkiledi. Roma'nın gücü sadece ordularından değil, farklı halkların ve kültürlerin kaynaşmasından geliyordu. Marcus yürümeye devam etti. Etrüskler olmasaydı bu şehir böyle görünmezdi. Kanalizasyon sistemini, kemerli yapıları, törenlerin çoğunu onlardan aldık. Sabinler olmasaydı aile yapısını, kabile düzenini ve kutsal gelenekleri öğrenemezdik. Roma, aldığı şeyleri kendine göre yeniden şekillendirerek büyür. Bu bilgi, Roma'nın neden bu kadar güçlü olduğunun cevabı gibiydi. Burası bir çatıydı. Altında her kültür kendi rengini bırakmıştı. Dar sokak geniş bir meydana açıldı. Ay ışığı bir tapınağın mermer sütunlarına vuruyor, uzun gölgeler yaratıyordu. Marcus durdu. Bak dedi, bu tapınak Cumhuriyet döneminin gururudur. Tapınağın önünde bir yazıt görünüyordu. Concordia, uyum tanrıçası.
Roma Cumhuriyeti, kralı devirdikten sonra M Ö beş yüz dokuzda kuruldu. Kral istemediler çünkü bir kişinin gücünün herkesi kör etmesinden korktular. O yüzden iki konsül seçtiler. Bir kişinin gözü kararsa diğeri onu durdursun diye. Yavaşça ekledi. Ama güç her zaman insanı sınar. Rüzgar hafifçe esti. Marcus'un sesi alçalıp ağırlaştı. Bu şehir defalarca sınandı. İç savaşlar, saldırılar, açlık yılları. Ama Roma'nın özü, halkının birlikte durabilmesidir. İşte sen o halkı tanımadıkça Roma'nın seni neden uyandırdığını anlayamazsın. İlerlemeye devam ettiniz. Aşağıdaki sokaklarda fenerler yanıyor, birkaç kişi gece işleri için hazırlık yapıyordu. Roma uyumuyordu, yalnızca sessizleşiyordu. Geniş bir köşe dönüldüğünde karşınıza taş bir yapı çıktı. İçeriden hafif bir uğultu geliyordu. Burası Horreum, dedi Marcus. Roma'nın büyük depoları. Biliyor musun? Roma'nın asıl gücü askerleri değildir. Asıl güç bu depolardır. Kapının aralığından bakınca raflar dolusu tahıl, zeytinyağı, şarap amforaları gördün. Roma binlerce lejyoneri besler. Ama onları besleyen şey savaş değil, bu depolardır. M Ö ikinci yüzyılda, imparatorluk olmadan önce bile Roma Akdeniz'in ticaret merkezine dönüşmüştü. Marcus parmağıyla amforaların sıralandığı uzun koridoru işaret etti. Bu bolluk Roma'yı büyüttü. Ama aynı zamanda açgözlüleri de büyüttü. Bu şehir hem erdemin hem hırsın yan yana durduğu yerdir. Hikaye artık sadece adımlarında değil, Roma'nın damarlarında dolaşıyordu. Yolun sonunda yüksek bir sundurmalı yapı belirdi. Sütunları sade ama heybetliydi. Burası bir taberna değil, dedi. Bir öğretmenin evi. İçeride mum ışığında bir adam oturmuş parşömen üzerine notlar düşüyordu. Seni görünce başını kaldırdı. Marcus onu işaret etti. Bu kişi Roma'nın tarihi üzerine çalışan bir bilgedir. Halk ona scriptor der, yazıcı, bilgin, tarihin koruyucusu. Adam ayağa kalktı. Hoş geldin, dedi yumuşak ama güçlü bir tonla. Marcus bana senden bahsetti. Zamanını bilmeyen biri. Geleceğini de bilemez. Eline eski bir kil tableti uzattı. Bu, dedi, Roma'nın en eski kanunlarından biri. on iki levha kanunları. Mömö beşinci yüzyılda yazıldı. Roma'nın halkı adaletin sadece soylular için olmadığını göstermek istedi. Bu kanunlar halkın gücüdür. Tablet ağırdı. Üzerindeki işaretler ilk bakışta anlamsız görünüyordu ama dokunuşunda bir tarih titriyor gibiydi. Roma'nın seni uyandırması boşuna değildir, dedi Scriptor. Sen yalnızca bu zamanı yaşayacak biri değilsin. Bu zamanı anlayacak birisin. Roma'nın geleceğini bilmek için geçmişini öğrenmelisin.
Marcus kapıya yöneldi. Bu sadece başlangıç. Yakında Roma sana kendi derin yaralarını da gösterecek. Huzuru kadar acısını, gücü kadar bedelini. Gece iyice derinleşmişti. Tapınakların gölgeleri sokaklara sarkıyor, fenerler yavaşça sönmeye başlıyordu. Roma'nın nefesi sabaha kadar sürecek sessiz bir dalgaya dönüşmüştü. Ve o sessizlikte ilk kez şunu hissettin. Artık Roma'da kaybolmuyordun. Roma seni içine alıyordu. Tarih seni şekillendirmeye başlamıştı. Şehrin sessizliği içinde yürürken taş sokaklara düşen gölge giderek uzuyordu. Roma'nın gecesi artık seni ürkütmüyor, aksine içine çekiyordu. Tapınakların gölgeleri, sütunların arasındaki rüzgar, fenerlerin titrek ışığı. Hepsi Roma'nın bir dili olduğunu hissettiriyordu. Bu şehir konuşuyordu. Sen ise artık onu dinliyordun. Marcus seni bir kez daha foruma doğru götürdü. Fakat bu kez gündüzün kalabalığından değil, gecenin boşluğundan geçiyordunuz. Sütunların arasından geçerken ay ışığı mermer yüzeylerde dans ediyor, mozaiklerin taşlarında gümüş bir parıltı oluşuyordu. Şimdi burası sessiz, dedi Marcus. Ama Roma Cumhuriyeti döneminde, yani Memö beş yüz dokuz ile Memö yirmi yedi arasında bu meydan bir savaş alanı gibiydi. Bir adım daha attınız. Ay ışığı senato binasının karanlık yüzünü aydınlattı. Senatörler burada tartışır, halk avlusundan bağırarak isteklerini dile getirirdi. Roma'nın kaderi çoğu zaman buradaki bir cümlenin, bir bağırışın, bir oyunun sonucunda değişirdi. Etrafa baktın, boştu. Ama boşluk bile geçmişi saklıyordu. Marcus devam etti. M yüz otuz üçte Tiberius Gracchus burada öldürüldü. Halk için toprak reformu yapmak istemişti. Ama bazıları gücü paylaşmak istemedi. Yüzü bir an için gölgede kayboldu. Roma, kendi kahramanlarını bile koruyamaz bazen. Sözleri ağırdı. Geçmiş bu taşlarda birikmiş bir acı gibi duruyordu. Bir süre sessiz yürüdünüz. Forumun diğer ucuna, daha sade bir bölüme ulaştınız. Burası Comitium, dedi Marcus. Halk meclisi burada toplanırdı. Roma'nın gücü sadece ordusunda değil, halkının sesinde yatardı. Bir an durup sana döndü. Roma'yı anlayacaksan gücün kimde olduğunu bilmelisin. Roma hiçbir zaman bir kişiye ait olmadı. O, halkın elle yoğurduğu bir zamandır. Bu sözler zihnine kök salarken Marcus'un yürüyüşü hızlandı. Forumdan çıkıp daha sade bir sokaktan geçtiniz. Bir köşede yaşlı bir adam küçük bir masanın önünde oturmuş, balmumu tabletlere bir şeyler yazıyordu. Yanında küçük bir lamba vardı, alevi hafifçe titriyordu. Marcus eğildi. Bu adam bir scriba, Roma'nın yazıcılarıdır. Onlar olmazsa Roma'nın hafızası olmazdı. Yaşlı adam başını kaldırdı. Genç adam, dedi hafif bir gülümsemeyle. Roma'yı anlamak istersen onu yazanları öğrenmelisin. Çünkü bu şehrin en büyük gücü kelimedir.
Balmumu tabletini sana uzattı. Tablet sıcaktı, yeni yazılmış bir not gibi. Üzerinde bir cümle vardı. Historia magistra vitae est. Tarih hayatın öğretmenidir. Bu cümlenin ağırlığı bir anda içini doldurdu. Roma sana bilgi veriyordu. Ama bilgiyi sınavla birlikte. Marcus seni Scriba ile baş başa bırakmadı. Yeniden sessiz sokaklara döndünüz. Birkaç dakika sonra büyük, kubbeli bir yapıya vardınız. Kapısı açıktı. İçeri girdiğinizde havada taşın ve tütsünün karışık kokusu vardı. Burası Curia Julia'nın eski salonlarının bir benzeri, dedi Marcus. Julius Caesar tarafından yeniden yaptırıldı. O Roma'yı Cumhuriyet'ten imparatorluğa götüren yolu açtı. Bir an sessiz kaldı. Sonra ekledi. Mömö kırk dörtte öldürüldüğü gün bile aynı şeyi savunuyordu. Roma'nın tek bir liderle daha hızlı güçleneceğini. Sen fark ettin. Marcus'un sesi değişmişti. İçinde hem hayranlık hem de uyarı vardı. Güç Roma'da daima iki yüzlüdür, dedi. Hem yükseltir hem yıkar. Caesar'ı öldürdüler ama fikirleri kaldı. Sütunların gölgesinde yürürken Roma'nın gürültüsüz kalbi yeniden atmaya başladı. Uzaktan hafif bir şarkı sesi duyuluyordu. Muhtemelen bir evde yapılan küçük bir kutlama. Yakın bir dükkandan ekmek kokusu yükseldi. Biri sabaha hazırlık yapıyordu. Roma uyumuyordu, yalnızca nefes alıyordu. Marcus yavaşladı. Bugün sana Roma'nın geçmişini gösterdim, dedi. Yarın ise Roma'nın geleceğini göreceksin. Gelecek mi diye sordun. Marcus başını salladı. Roma'nın geleceği bu şehrin insanlarının omuzlarında. Ve şimdi o omuzlardan biri sensin. Bu söz içini ürpertti. Hem korkutucu hem de tuhaf bir şekilde doğru hissettiriyordu. Niye ben, dedim fısıltıyla. Marcus cevap vermedi. Yalnızca bir kez daha omzuna dokundu ve karanlık sokakta senden uzaklaşmaya başladı. Şehir sessizleşmişti. Fenerler sönüyor, Roma derin bir uykuya çekiliyordu. Ama sen uyuyamıyordun. Çünkü artık biliyordun. Roma seni yalnızca burada yaşaman için değil, bu şehri anlaman ve bir gün ona bir şey katman için uyandırmıştı. Ve bu yeni bir başlangıcın ilk gecesiydi. Gecenin sonu yaklaşıyordu ama Roma hala tam anlamıyla uyanmamıştı. Gün doğumunun hemen öncesindeki o kısa an, şehrin hem en sessiz hem de en dürüst haliydi. Sütunların gölgeleri yavaşça kısalıyor, taş sokakların üzerinde ince bir sis tabakası geziniyordu. Bu sis Tiber'den yükselen sabah nefesi gibiydi. Marcus sabah seni her zamankinden daha erken çağırmıştı. Bugün Roma'nın içini değil, dedi. Roma'nın damarlarını göreceksin. Onunla birlikte şehrin kuzeyine doğru yürürken Roma'nın henüz ayılmamış halini izledin. Ekmekçilerin ocağından yükselen duman, sabah pazarı için hazırlanan tezgahlar, amfora yükleyen köleler. Her şey sessiz ama düzenliydi. Şehrin dışına çıktığınızda geniş ve düzgün döşenmiş bir yol görünmüştü. Yol ok gibi dümdüz uzanıyor, ufka doğru kayboluyordu. Marcus elini uzattı.
İşte Roma'nın damarları. Yolun üzerinde ince bir kabartma yazıyı gördün. Via Appia, M üç yüz on ikide inşa edilen Roma'nın en ünlü yolu. Marcus gözlerini kısarak konuştu. Bu yol olmadan Roma, Roma olamazdı. Savaşı, ticareti, haberleri, askerleri hepsi bu yollardan geçti. Bu yol, Kartaca'ya karşı verilen savaşların kaderini bile değiştirdi. Bir süre ilerlerken yoldaki taşların üzerine düşen sabah ışığı gözlerini kamaştırdı. Roma yolları, haritanın damarları gibiydi. Bir medeniyetin genişlemesi tek bir yola bakınca bile anlaşılıyordu. Marcus devam etti. Meme üçüncü yüzyılda Roma, İtalya'nın yarısını kontrol etmeye başlamıştı. Sonra Kartaca'ya karşı üç büyük savaş verdi. Hannibal'ın filleri bu topraklardan geçtiğinde Roma ölmedi, güçlendi ve o günden sonra hiçbir imparatorluğu durduramadılar. Yolun üzerinde yürüdükçe tarihin ağırlığı taşlara sinmiş gibi hissediliyordu. Her basamak bir kalbin atışı gibiydi. Kısa bir yürüyüşten sonra yolun kenarında büyük bir yapı göründü. Uzaktan sıradan bir depo gibi görünse de Marcus'un yüzündeki ifade değişmişti. Burası, dedi. Roma'nın ticaret noktasını yöneten küçük bir istasyon. Burada tüccarlar yolculuğa çıkmadan önce mallarını kaydeder. İçeri girdiğinizde amforaların dizildiği uzun raflar gördün. Kaydedilen miktarlar bal mumu tabletlere işlenmişti. Bir adam malın başında çalışıyor. Her gelen malı tartıyor, ölçüyor, yazıyordu. Marcus eğildi. Roma'yı güçlü yapan sadece kılıç değildir. Roma'yı güçlü yapan düzenidir. Her mal tartılır, her borç yazılır, her yolun bir efendisi vardır. Yazıcı seni görünce başını kaldırdı. Yeni misafir mi dedi. Marcus başını salladı. Bu kişi Roma'nın yollarını öğreniyor. Yazıcı gülümsedi, elindeki tabletteki işaretleri gösterdi. Bunlar tarım ürünleri. İmparatorluğun başka şehirlerine gidecek. Sonra ekledi, her yol işlemeye devam ettiği sürece Roma yaşar. Bir yol çökerse şehir de çöker. Bu söz aklına kazındı. Roma'nın görünmeyen tarafı sessiz bir makine gibi çalışan bir düzenmiş. İstasyondan ayrıldıktan sonra Marcus daha da sessizleşti. Hafif bir yokuşa tırmanırken uzaklarda Roma'nın silüeti görünüyordu. Sabah güneşi tapınakların mermerlerine çarpıyor, altın bir perde gibi şehri kaplıyordu. Roma'nın son gücü, dedi Marcus, ne kılıcı ne yolları, halkıdır. Ama halk yol gösteren olmadıkça dağılır. Seni yüksekçe bir noktaya çıkardı. Şehre baktığında Roma artık yalnızca bir şehir değil, yaşayan bir organizma gibiydi. Forum merkezdi. Hamamlar nefes gibiydi. Yollar damar, depolar midedir ve insanlar ruhu. Marcus omzuna hafifçe dokundu. Roma seni yazmak istiyor. Sen bu şehre bir iz bırakacaksın, bir fayda getireceksin ama bunu henüz bilmiyorsun. Nasıl bir fayda? Diye soracak oldun ama Marcus başını salladı.
Zaman söyleyecek. Roma hiç acele etmez. Uzakta yeni bir yol daha görünüyordu. Şehre doğru kıvrılan. Tiber'in üstünde sabah ışığı parlıyor. Sanki su bile seni dinliyordu. O an içinden bir his geçti. Roma seni çağırmakla kalmamış, seni hazır hale getiriyordu. Geçmişi öğrendin, gücü gördün, düzeni anladın ve şimdi sıradaki adımın ağırlığı seni bekliyordu. Roma'da artık sadece bir misafir değildin. Bir rolün vardı. Ve Roma seni o role doğru itiyordu.